Her geçen gün su seviyesinde bir düşme söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Bizim kendi yapmış olduğumuz araştırmalara göre Mardin bölgesinde yaklaşık olarak 7000'e yakın bir kuyu mevcut olup ova kısmında genelde 450 ile 700 metre derinliklerde su çıktığını söyleyebiliriz. Mevcut su kaynaklarımız her geçen gün azalmakta. Bunun temelinde ise kuraklık sebep olmakta. Çünkü yağışlar istediğimiz düzeyde olmadığı için meteorolojik bir kuraklık söz konusu. Konya Ovası'yla bir karşılaştırma yapabiliriz. Konya Ovası'nda da yaklaşık olarak su seviyesi Mardin seviyesine eşdeğerdir. Ve uzun dönemlerde son zamanlarda da sürekli haberlerde de bunu dinliyoruz. Konya Ovası'nda obruk sayısının 3000'in üzerinde olduğunu ifade edilmektedir. Konya Ovası gibi Mardin Ovası'nda da obrukların oluşmasını kaçınılmaz bir durum söz konusudur. Öncelikle mevcut olan suyumuzu ekonomik anlamda kullanabilmemiz gerekmektedir. Bunun temelinde de basınçlı sulama sistemi, yani ya yağmurlama veya damlama sulama sistemi yaparak mevcut suyu ekonomik anlamda kullanılarak geniş alanlarda daha fazla su kullanımının önüne geçip ekonomik anlamda su kullanılarak istediğimiz düzeyden verim elde edebilmemiz için oldukça önemlidir. 2011 yılında Mardin'e geldiğim zaman Mardin'de ova kısmında su seviyesi ortalama 100 ile 150 metre derinliklerde iken şu an bahsettiğimiz gibi 450 ile 700 metre arasında bir değişim söz konusudur.
2025 yılında kar yağışı yetersiz, yağmur yetersiz. Bu ne demek? Hem de kuraklık var. Çiftçi kuraklıktan dolayı daha çok su kullanacak. Zaten yeraltı suları beslenemedi. Beslenmeyen yeraltı suları daha derine düştü ve bunları yukarıya taşımak için daha çok elektrik enerjisi, Bugüne kadar yapılan çalışmalarda biraz da suyu doğru kullanmıyoruz. Yani özellikle normal su kaynaklarının bulunduğu yerlerde gerekse de yer altından çıkan suların bitki ihtiyacına göre kullanılmasında bir sıkıntı var. Biz son zamanlarda özellikle gece sulamasının yapılması ve son dönemlerde dijital, akıllı ve hassas sulama sistemlerinin devreye kullanılmasını öneriyoruz. Dijital ya da hassas tarım teknikleri, sulama teknikle %30 civarında su tasarrufu, aynı zamanda bir o kadar da verim artışı oluyor. Tabii suyumuz yeterince olmayacağı için önümüzdeki dönemlerde mutlaka bu teknolojilerini çiftçilerimize öğretip onların yaygınlaştırılmasını yapmamız gerekiyor.